Nereden düştün sen oraya? Sana neler yaparım var ya ana. Hem de sarışın en sevdiğimden. Saçımda hep kırıklar var. Yeni bir şampuan çıkmış. Duydun mu? Ha? Adı ne? Hacı Şakir. Oruç tutuyor mu lan sen? He? Tutuyorum tabii. Sen yine tutmayan milleti kandırıyorsun değil mi? Östü lan. Tamam ya. Kandırdım. Oruç tutuyorsun değil mi? He, tutuyorum. Ben tutmuyorum. Herkese tuttuğumu söylüyorum. <laughs> Neden? Piçlik. Oruçlu musun? He, oruçluyum. Ben de oruçluyum. Allah kabul etsin. Çok zor ya. Yo, çok kolay. Sahurdan iftara kadar uyuyorum. Ben saçımı kestireceğim. Niye kestiriyorsun ya, benim hoşuma gidiyor. İbne diyorlar. Zoruma gidiyor. Yani biraz benziyor. Ağzın.
İftara 59 saniye kalana kadar uyuyorsun. Sonra uyanıyorsun ve orucunu açıyorsun. Bu oruç tutmak mı ha?
Ramazan'ın bug'ını bulduysan bu benim problemim mi? En son size You Are Everybody şarkımı söylemiştim. Şimdi yeni bir bestem var. Ha, in the way you are ever, ever. Yaptıklarım için pişman değilim. Aklım hala yapamadıklarımda. Hello, hello, hello.
Hello motherfucker.
Nihat Hatip San'la sevap point.
Hadi evlat, herkes seni bekliyor.
Kaçak yollardan GTA 5'i indirmek günah mı?
Hangi siteden indiriyorsun?
Torrent efendim.
Hadi ya, torrente düştü mü GTA 5?
Oyunu indirdim ama hala oynamıyorum. Büyük annemle birlikte Rockstar Games'e bir helallik maili attık ama hala cevap vermediler.
Umarım spama düşmemiştir. Sen yine de cevap gelene kadar oynama.
Dünyaca ünlü Mona Lisa tablosu kaçırıldı. Richard Bakire her şeyi kusursuz planlamıştı. Ta ki tabloyla birlikte Instagram'a fotoğraf atana kadar.
Nasıl böyle bir hata yaptınız?
Mahallenin çıldırınları şop yapmış ya.
Da Vinci'nin kemikleri sızlıyor şu an.
Bahsettiğiniz karıyı uzaktan yakından tanımam. Mona neydi? Pizza mıydı? Neydi ya?
Yeter ama bize tablonun yerini söyle.
Ulan avradını...
Küfretti, federalleri çağırın.
Gel buraya.
Hayır, bırakın, bırakın beni.
Bir şey soracağım. Sevgili olalım mı? Ne? Çıkalım diyorum. Ne? Anam diyorum anam. Amına
Bıcı bıcı yaparım, dalinde mis gibi kokarım.
Konser yapmaya mı geldi, keyif yapmaya mı belli değil.
Ona ne benim keyif banyomdan? Trendine dip boyası attırdı. Aa! Düzgün kullansana şunu, ebesini ehliyet kursuna yazdırdı. Şimdi size asi balerin atlayışını yapacağım. Ha! Sanırım bacağımı kırdı. Bir daha buraya gelenin de avradının canı cehenneme. Neyse, kan şugarım düştü, birazcık şurada dinleneyim.
Hı? Sen nesin lan? Cinim ben. Ulan zübire felak. Ne diyorsun be? Felak okuyorum. Allah kabul etsin.
Başkanlık seçiminde kime oy vereceksiniz?
Adriana Limanı.
Ama aday değil.
Fotoğrafının altına parti kur oy vereyim yazmıştım ama demek ki kurmamış. Bildiğiniz üzere Adriana Lima şehrimize geliyor, yani kasabamıza. O çok güzel bir bayan, yani ona saldırmayacağınızı düşünüyorum.
Kim geliyormuş?
Adriana Lima. Yani onu tanıyorum. Aslında Beni evine davet etmişti. Ama ben kabul etmedim. Ne, gerçekten doğru söylüyorum. Kabul etmedim. Ben böyle bir erkeğim. Ah yalancı. Sen bir lezbiyensin. Bunu herkes biliyor.
Tanrım, lezbiyen mi? Her neyse, Adriana Lima geliyor, tamam mı? Ben bunun için buraya çıktım. Burada size şarkı söyleyecek ve onu göreceksiniz.
Peki Adriana Lima da bizi görecek mi?
Bilmiyorum yani, kör değilse görür sanırım. Sana çok duygusal bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyleyin lütfen.
Money money money.
Merhaba, isminiz nedir?
Bekar Jennifer. Victoria's Secret'ın emekli meleğiyim.
Neden emekli oldunuz?
Büyük annem Barbara benim rahip olmamı istedi.
Ama kilisede değilsiniz.
Ha, çünkü kaçtım.
Niçin kaçtınız?
Evleneceğim. Evleneceğim. Evlenmeyenin canı cehenneme.
Talibiniz var mı?
Beni ne NASA'cılar, ne FBI'lar, ne gangsterler istedi ama büyük annem vermedi.
Şimdi ne yapacaksınız?
Büyük büyük annem Karadul'un bir lafı var. Evleneceğim, vermezlerse kaçacağım. En iyisi kaçmak. Klibin bu sahnesinde arkadan ejderha yükselecek. İlk defa ejderha görüyormuşsunuz gibi şaşırmanızı istiyorum.
İyi de zaten ilk defa göreceğiz.
Çıkarın şu adamı.
Şu traktörün anahtarını ver de bir kiki challenge yapalım.
Ne challenge?
İsmini boş ver, sen traktörü yavaşça sür, ben yanında dans edeceğim.
Lan yürü git.
Kiki, do you love me? Are you riding?
Lan sus, tilkisini becer. Şu an Vegas'a indik. İnanamıyorum, sanki bir metre ötesinden sıcak fön tutuyorlar. O kadar sıcak ki palmiye ağaçlarını boyamışlar. Hepsi baba grafitili. Arkamı bir döndüm şöylelemesine, nerede bunlar diye. Arkamda yalnız bir kilometre yol yürümüşüm, kimse yok. Sanırım yaban ellerde kaybolduk adamım. Olay, okyanuslarca, sahillerce, dalgalarca. İsterseniz oynamanız için size destek olabilirim varlığımla. Abin star bebeğim. Saat baba 9:45 orada şu anda. İnşallah çok güzel bir gününüz olur.
Ne oldu, niye dertli dertli çalıyorsun?
Sevdim be Carl.
Aga be. Aga be be be.
Misafir çıldırını gibiydin, Fortnite oynadın gittin. Sen her gün öperdin, bugün öpmeden gittin. Günah pointsli birine bitches emanet edilmez. Papazın vaftiz etmediğine rahibenin gücü yetmez. Hey! Esas yeri geldi. İçmeye doyamadım, kutsal suyumdun. Dökülen tüylerimi yastığa doldurdun. Ebenin kapı kulpunu bükmekten yoruldum. Seni benim gibi stoklayan bulamazsın.
Nihat Hatip Sanna sevap points.
Öncelikle cümlenize have a nice day dilerim.
Sor bakalım sorunu ufaklık.
Sizi gerçekten büyük annemden bile çok seviyorum. İftara kadar sizi izliyorum. Sonra sabaha kadar da Game of Thrones'u izliyorum. Tüm bölümlerinizi deli gibi izledim ama şu soruya asla cevap bulamadım.
Neymiş bakalım o soru?
Korkularımı yenmek İçin ne söylemeliyim?
Ha, kusura bakmayın, sesim birazcık garip çıktı ama yine korkumu yenemedim.
Pekala evlat. Peki ne tür korkuların var?
Her gece kabuslar görüyorum.
Peki ne tür kabuslar görüyorsun?
2 gün üst üste Bahar Candan'ı gördüm. Evet. Hani şey var ya, dondurmam gibisi.
Allah Allah. O kim peki?
Hani hocam var ya, bu dondurma kıyafeti giymişti. Sonra babasının fabrikası yok diye ağlamıştı. Ya hani şu kulaç atar gibi dans eden var ya, o işte.
O zaman sen işte benim nefsimi çok izliyorsun.
Ama sizi de izliyorum hocam.
Çocuğu hemen pistten alın.
Reşat Nuri Güntekin. Tanrı çarpsın kayboldu. Gördüğünüz gibi onu kaybettim.
Yarın gel Harry Potter olarak işe başla.
Bir yerden ses geliyor sanki.
Ya herkes anlıyorum da sen niye ya? Öncelikle Hadise bana döndüğü için çok mutluyum.
O ses değil oğlum burası.
Hadi ya. E o zaman neredeyiz Mağdur?
Nihat Hatip San'la Sevap Point.
Efendim git ya, biraz uzaklaştırın şu mikrofonu. Ha. Benim ateist bir papağanım var. Geçen gün bir parça hurmayla bir parça pide verdim. Gagasıyla gık gık yedi hepsini. Sizce ateistliği bozulmuş mudur?
Ha, maşallah. Bence bunu ateistler açıklamalı.
Son olarak Tanzanya'ya selam gönderiyorum.
Akrabana mı, kime gönderiyorsun?
Kimsem yok orada yani, öylesine söyledim.
Bu maskenin altında bir fakir var ve fakirlara kurşun işlemez. Fikir değil mi ya? Yo fakir. Fakir ne? Mada fakir.
Ne alırdı kız acaba?
Ben bir kebap istiyorum, yanına da lahmacun yerim. Sen ne istiyorsun bibişim?
Ben bir tane Napolitan soslu spagetti istiyorum.
Makarna yiyeceğimiş. Sen ona makarna getir o zaman. Tamam hadi git.
Teşekkürler.
Kemerli bala yola çıkıyor hadi.
Bokumu ye.
Küfür mü ettin kız sen? Bağ mı? Senin o küçük kafanı alır beyninin orta yerini dağıtırım. Sen kimsin la bana küfür ediyorsun? Ağzına sıçtığımının çocuğu.
Ediyorum işte, ediyorum amına koyayım. Niye etmeyeyim? Sen ne biçim adamsın lan? Sen niye bana bir şey almıyorsun? Niye bana oyuncak almıyorsun?
Tamam sus. Tamam alacağım. Tamam sus lan.
iPhone telefon istiyorum ba alacaksın tamam.
Yok.
Almazsak senin ağzına sıçarttırırım yemin.
Nasıl alayım? Param yok.
Anneni ederim sana.
Param yok diyorum. Param yok diyorum. Başlatma iPhone'una bak. Param yok. Laftan anla, uslu uslu otur, değil mi?
İstemiyorum.
Sıçam senin ağzını yamultma ba.
iPhone istiyorum, telefon istiyorum.
Tamam. Tamam alacağım. Allah belanı versin. Tamam.